Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız. Kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. İlk maçın biraz kasabilir, idare edin abi. Şöyle güzel bir şekilde inişimizi gerçekleştirdik. Abi silah. Tamam, beril dolu. Lan kaçma, nereye kaçıyorsun? Lütfen çok bu kadar kasma be.
I need a weapon.
Aa şey almamışım. U M P'yi. Ver abi şu U M P'yi. Bölgede on bir kişi var. Niye bu kadar çok kasıyor böyle ya? Benim toplama mı kapalı? Amanin amanin amanin. Abi benim toplama kapalıymış ve bu arada oyun çok kasıyor abi. Bölgede dokuz kişi var. Hemen bir şeyler yapmam lazım. Bu arada iyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Kanalımız güzel ilerliyor. Ya bunların hepsi sizlerin sayenizde. Yeleği de ver. Abi kaskı da yeleği de üçledim. Vallahi kaskı da yeleği de üçledim. Şuradan da avuğa geçelim abi. Abi şuradan bir keseceğim adamları. Altımda kıpır kıpırlar çünkü. U M P ile dalarım abi ben bundan. Niye bu kadar güzel vurdu bu? Hemen şunu bir dönebilir miyim? Aa. Aynen kardeşim, bir gelme. Bunun W takılı kalmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. W'su takılı kalmış. Avuğa geç, avuğa geç. Abi çabuk biraz hızlı olur musun be, sana zahmet. Birazcık hızlı. Mermileri falan toplayalım. Dalacağız abi, hepsine dalacağız. Daha güzel sayı var abi. Sesini alıyor musunuz? Gel lan buraya. Oğlum kafana kafana vururum senin. Tamam bunu da hallettik. Bir kişi var abi, o da öbür taraftaydı. Onu biliyorum yerini. Bir de oraya oynayacağım. E ilk başta siz sanki sağ taraftan aldım gibi hissettim ya. Neden öyle hissettim bilmiyorum. Nerede o? Abi biz geyiği çağırdık. Ama ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. Araba sesi aldım tam çanı çal esnasında. Yani bir ekip daha buraya geliyor olabilir. İn abi. İn in in. Dedim ya ben size. dört oldu. Aa bu arada alan geldi. Ne var lan? Kartopunu bir ver abi. Oo bak. Sen bir öl bakayım. Dedim ya yakından bir ses aldım diye. Oğlum geri dört var.
Sen de öl lan. E geri kalanlar nerede? Aha gördüm birini daha. Ben bir alabilir miyim? Ulan zıplama. Lan bunu da aldım. İleriden bakan kaldı abi. Onunla da uğraşmayacağım, gidelim abi. Lan eşek herif. Abi adam nereye çıkmış ya? Böyle oyun olmaz ki ya. Abi şu market tarafına inmeyi planlıyorum. Tahminlerime göre o adam gelecek nasıl olsa değil mi? İntikamımızı almamız lazım. Abi ben bu adama kuruldum ama ben buradan gitmem lazım. Çünkü sağlık eşyam yok. Canım gidiyor abi. Ve alan bir daha kapanacak kırk saniye sonra. Oğlum bu adam şaka mı lan? Geyik de buraya gelmiş. A M R sıktı biri. Geyik ne alaka abi? Geyikten başka oluyor mu? Lan. Lan kafasına kafasına neydi? Ala, alana düştük abi. Şaka gibi ya. Canlarım gördüğünüz üzere saçma bir şekilde öldüm. Gittik alan öldük abi. Öyle öyle. Zaten maalesef kitim yok, silahım yok, bir şeyim yok. Çok bile yaşadım abi. Valla burada silah olması lazım mı? Oğlum. Şu bizi ver abi. Bir daha var. Şu yeri alabilir miyim? Aa, yerim varmış lan. Nerede lan bu? Oğlum biri de atladı buraya. Değildi galiba. Bu muydu o? Kartopunu alayım ben. Oo, biri buradan mı geliyor? Abi bir şeyler oluyor ama çözemedim abi. Şuradan D P'ye geçelim. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan çekebiliriz. Neredesiniz lan? Şu. Nereye gidiyor? Dışarı. Bir molotof daha geldi. Molotof geliyor ama oynamıyor. O ne yapacak? Haydi bakalım. Adamını kurtaracağım diye adamı da baydı. O kilimi çekebilir miyim? Orada bir kilim daha var. Onu çekemedim ama. Bunlar da bir türlü oynamıyor abi ya.
Allah! Lan bu gelmiş ya. Oğlum bu ne ara geldi bu? Abi ben bir kit basabilir miyim? Ha biri daha çıktı. Geliyor. Geliyor. Ha gördüm. Çekeceğim abi. Son bir kişi arkadaşlar. O da nerede bilmiyorum. Onu da çekmem lazım da bir türlü göremedim. Hatta onu görme sesini falan alırım. Belki bir şuradan bir boost döneyim. Şeyi de çağıralım. Aa bir kill daha geldi bana. Oğlum bu baygınmış lan zaten o zaman. Değil mi? Evet baygınmış. Tamam abi şu an iyiyiz. Abi ben bölgeden gideyim dedim ama biri geldi arkadaşlar. Duydum duydum. Aha gördüm. Oğlum kaçırdım lan. Vallahi kaçırdım. Ben bunun önünü kessem nasıl olur? Dur abi vurma. Vurma abi. Abi vurma. E açıkta kaldın. Açıkta kalırsan ne olur? Mıhlanırsın kardeşim. Abi kaskıma vurmuş ya. Ben gideyim de bir kask alayım. Arkadaşlar altı ile işte bölgeden ayrılıyoruz. Alan bu şekilde. on dokuz kişi var. Aha altta biri var. Ha vallahi birini gördüm. Abi gördüm. Sıkan bu değil sanki. Bu mu sıkan? Ulan şuradan biri sıktı gibi geldi de neyse. Tamam budur herhalde. Şöyle devam edelim. Yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Şu drop var. Bir drop'a doğru hareket ederiz. Seslere doğru, herkese doğru oynayacağız. Kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız diyorum. Size zahmet şu emeğimizin karşılığı beğenicikleri hallederseniz biraz da ön plana çıkarız arkadaşlar. Herkese sonsuz teşekkürler. Abi şu çatıya geldim ama. Tepeye geldim. Bu ne lan? Tamam o da baygın. Ne yapıyor oğlum bunlar? Motorla geyiğe kafa tutuyorlar lan. Tamam ikisi de baygın. Süper süper. E bunlar bayıldı ama. Lan demek ki arkadaşı var abi. Ölün bakayım. Sen de öl. Abi hiç durmayacağız. Fazla sabit kalamam derken biri mi gidiyor? Evet biri var. Oğlum yürü yürü. Lan yanlışlıkla şeye durdum. Oo iki. İki kişi var. Çatıyı alayım ben hemen.
Allah! Bu ne lan? Sıkan nerede? Oo, soldan bir K N T. O nerede? Ya abi botmuş bu. Botmuş bu. Efendim babacım. Burada V harfinden direkt geçebiliyorum. Ya şey, üçüncü şahsa. Abi şu mermileri alabilir. Evet abi bir dakika. Oy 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 oy. İyi, onu da hallettik. Abi şu tepeyi alsak nasıl olur peki? Ha bir daha denedi. Ama sanki deneyen bu değilmiş gibi. Arkadaşım var. Evet. Ulan o alana gitti. Onu çekmem lazım. Onu çektim. Tamam bunu da çektim. E Şöyle bir cover'lık yer yapmam lazım kendime. Ha bu ne lan? Oğlum bu adam beni görmüyor mu? Efendim babacım? Babacım A V M'yi kullanacak vaktim olmadı ki. Evet son bir kişi kaldı. Onu da kullanalım hadi Mehmet lan. Seni mi kıracağım? Nereden o? Bu arada arkadaşlar ben alandayım zaten galiba. Evet. Ama alan büyük. Baya biraz. Bilemezsin alanda mı değil mi de nerede olduğunu bilemiyorum ki. Göremiyorum da ses de yok. Aa gördüm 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 gördüm. Gördüm. Ulan şöyle bir bomba atalım mı? Rastgele bir bomba. Aa bak. Oğlum bot mu lan bu? Mehmet Han sona bot kalmış. Hayır bence sona bot kalmış gibi gördüm ben. Oğlum bot Mehmet Han sona bot kalmış lan. Ulan şuna yazık lan.
We're the best.
on altı leş iki bin yüz doksan dört hasar ile muhabbetimizden ayrılıyoruz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak <clears throat> bana destek olabilir. Hediye olarak ise bir beğeni bırakabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.